Avrupa Kayserili İşverenler Birliği olarak e, Köln'ün Maritim Oteli'nde Avrupa'da ve Türkiye'de yaşayan insanlarımızı, e, iş insanlarımızı bir araya getirdik. Bu konuda e, sağ olsun kıymetli vekilimiz Murat Cahit Çıngı'nın katılımı ve e, Türkiye Cumhuriyeti Köln Başkonsolosumuz Hüseyin Kantem Al'ın da katılımlarıyla çok güzel bir program oldu. Umut ediyoruz ki yapmış olduğumuz bu iş insanları buluşma platformu hem bizler için hem ülkemiz hem şehrimiz adına hayırlı olmasını e, istiyorum. Tabii ki burada e, çok insan farklı ülkelerden geldiler. E, ben çok mutlu oldum. Yani bu kadar Kayserili iş, iş insanını bir arada buluşturmak, bunlarla omuz omuza olmak ki bir AKİB kurucu genel başkanı olarak da Avrupa'da gücümüzün daha e, güçlü duyulması, dört yüz bin Kayserili'nin sesi olması açısından da bu tip oluşumları e, ilerleyen e, süreçte de devamlı yapacağımızı belirtmek istiyoruz. Amacımız Avrupa'daki yaşayan Kayserili iş insanlarımızı ülkemize nasıl ekonomiksel bir güç oluştururuz babında bunları bir araya getirerekten ülkemize ve şehrimize ekonomiksel katkı sağlamaktır. Avrupa Kayserili İşverenler Birliği olarak bizim devletçi ve milli duruşumuz her daim devam edecektir. Bilindiği üzere sekizinci ayın on birinde Kayseri'nin Saat Kulesi'nde Avrupalı Gurbetçiler adına açmış olduğumuz İrtibat ve Hizmet Ofisi'ni faaliyete geçirdikten sonra dokuzuncu ayın yirmisinde e, Hollanda'nın en çok Kayserilerin yoğun olduğu bölge Dordrecht şehrinde irtibat ofisimizi açtık. Umut ediyoruz ki çok kısa bir zaman sonra Almanya, Fransa, İsviçre e, ve Avusturya olarak ofislerimizi aç, e, açarak hızlı bir şekilde AKİB'i daha böyle kurumsal bir yönetimi oluşturaraktan ilerleyeceğiz. E, aynı zamanda AKİB Polonya, AKİB Norveç, AKİB İsveç ve AKİB Danimarka olarak da temsilciliklerimizle alakalı girişimlerimizi başlatmış durumdayız. Umut ediyoruz ki Avrupa Kayseri İşverenler Birliği Avrupa'nın her ülkesinde çok devletçi ve milli duruşuyla e, çok e, güzel işler yaparaktan yoluna devam edecektir. Bu konuda AKİB Yönetim Kurulu üyelerine, bizlere destek olan bütün e, gönül veren kardeşlerimize huzurlarınıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. AKİB yönetimi olarak yorulduk mu? Elbette ki hayır. Çünkü biz gücümüzü vatanımıza ve Kayseri'miz olan sevdamızdan alıyoruz. Bu sevda bize her zaman ilham verdi, yorgunluğumuzu unutturdu, yolumuzu aydınlattı. Biz inanıyoruz ki azınlıklar içinde kazanmak, kalabalıklar içinde kaybetmektir. Ve bu yüzden AKİB'in sloganı birlikte daha güçlüyüzdür. Ve şimdi sıra ata topraklarımıza olan, ata topraklarımıza olan vefamızı göstermekle İşte bu anlayışla bugün burada Kayseri iş insanlarımızı şehrimize nasıl katkı sunabiliriz diye bir araya getirdik. İnşallah bu buluşma ülkemize, Kayserimize ve hepimize hayırlara vesile olur. Gelin bugünü hep birlikte taçlandıralım. İnmesin bayrağım, susmasın ezanım. Var olsun, var olsun aziz vatanım. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Ne mutlu, ne mutlu Türk'üm diyene.
Bugün e, bugün Almanya Köln'de e, aslında gurbetçi vatandaşlarımızla, hemşehrilerimizle yıllardır hayal ettiğimiz bir buluşmayı gerçekleştirdik. Zira bin dokuz yüz altmışlı yılların başından itibaren Almanya'ya gelen Türk toplumu e, çok büyük başarılara imza attılar. Ticari olarak devlet bürokrasisinde çok önemli yerlere geldiler. E, güzel markalar çıkardılar, ürettiler. Özellikle e, üçüncü, dördüncü nesilden itibaren artık tamamen Almanya'ya entegre olmuş ama asimile olmamış Türk kültürünü ve geleneğini, Türk hayat tarzını devam ettiren bir mahiyet arz ediyor. E, fakat birazcık sivil toplum e, yönünden zayıflığımız vardı. E, Avrupa Kayserili İşverenler Birliği de e, bu boşluktaki yeri e, önemli bir şekilde doldurma niyetiyle yola çıktı. Çok kısa bir süre olmasına rağmen çok başarılı işlere imza attı. Gerek Türkiye'de gerek Almanya'da organizasyonunu tamamladı. Şubelerini e, devam ettiriyor. Yeni şubeleşme çalışmaları yürüyor. E, şehirlerin dışında artık ülkelere de temsilcilikler açma yolunda hızlı adımlarla ilerlemeler kaydediliyor. E, biz de Kayseri Milletvekili olarak ve özellikle e, Türkiye'den gelen e, hem Kayserimize hem Türkiye'mize buradaki Almanya'daki Türklerin potansiyelini aktarmayı e, görev bilen bir anlayışla e, bir araya geldik. Almanya'daki ve e, civar ülkelerdeki e, gurbetçi iş adamlarımızla çoğunun e, tamamının hatta e, ortak noktası Kayseri. Bir şekilde Kayseri ile bağlantıları var. Ya Kayseri doğumlular ya eşleri Kayserili. E, dolayısıyla onlarla bir araya geldiğinde büyük bir mutluluğunu ve huzurunu yaşadık. Allah'a çok şükür artık e, Türkler dünyanın her yerinde çok önemli başarı hikayelerine imza atıyorlar. Ama ülkelerini unutmuyorlar. Ama şehirlerine yatırım yapmak için e, buradaki enerjisini, potansiyelini, bilgisini, görgüsünü, tecrübesini yaşadığı, doğduğu, büyüdüğü, e, ana vatan olarak gördüğü şehrine aktarmak için de çaba sarf ediyorlar. Bizler de tabii ki işin siyasi boyutu, e, bu boyutunda olan insanlar olarak e, bu çalışmalara destek vermek ve bu köprüyü kurmada e, Katalizör görevi yapmak zorundayız. Böyle bir hissiyatımız var. E, o manada da güzel, başarılı bir toplantı gerçekleşti. İş adamları dostlarımızla e, Kayseri KOSGEB'imizden gelen uzman kardeşimizin nezaretinde hem yatırım imkanları hem devletimizin vermiş olduğu destekler hem de bu işin şehir ekonomisine, ülke ekonomisine katkıları tartışıldı, konuşuldu. Ben gerçekten çok mutlu, çok huzurlu, güzel bir gün geçirdim. Burada hemşehrilerimizle beraber olmaktan, bu ortamı onlarla kurmuş olmaktan, bu havayı teneffüs etmekten çok büyük mutluluk duydum. İnşallah bu başlangıçlar ileride her iki taraf için de daha fazla fayda sağlayacak, gelişmeye vesile olacak, refaha vesile olacak, mutluluğa vesile olacak çalışmalarla taçlanacak. İnşallah biz de Türkiye'de, Kayseri'de üzerimize düşen görevler yerine getirerek buradaki irtibatı daha da yoğunlaştırmak için çaba sarf edeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Say- saygıdeğer milletvekilimiz Doktor Murat Cahit Çıngı, değerli Ali Başkanım, kıymetli iş insanlarımız, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri Köln Cumhuriyet, Köln Başkonsolosluğu, Türkiye Cumhuriyeti Köln Başkonsolosluğu olarak saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada Kayseri'nin üretken, girişimci, yenilikçi iş insanlarını Avrupa'da temsil eden sizler, siz değerli iş insanlarımızla bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Tabii Kayseri'yi anlatmaya gerek yok çünkü Kayseri Anadolu'nun kalbinde şu an asırlardır, asırlardır ticaretin, zanaatın ve çalışkanlığın sembolü haline gelmiş bir merkez, bir şehir. Bu ruh tabii bugün Avrupa'da, Avrupa'nın dört bir yanında sizlerin emeğiyle, sizlerin vizyonuyla ve cesaretli, cesaretiyle yaşamakta ve yaşatılmaya devam etmekte. Tabii sizler sadece iş kuran, istihdam sağlayan, yaratan insanlar değil, aynı zamanda Avrupa ve Türkiye arasında köprü kuran insanlarsınız. Ve Avrupa'daki Türk iş dünyası artık yalnızca göçmen kökenli bir topluluğun hikayesi değil, bir başarı hikayesi, bir uyum hikayesi esasen. Özellikle Almanya ve Avrupa'daki e, ekonomisinde on binlerce kişiye, bu ekonomilere on binlerce kişiye istihdam sağlıyorsunuz. Milyarlarca avroluk ciro ve üretim hacmine sahipsiniz. Böylelikle Türk girişimcimiz Türkiye ve Avrupa arasındaki ekonomik bağların da temel unsurlarından birini oluşturuyor bence. Tabii bugün burada Avrupa Kayserili İşverenler Birliği'nin öncülüğünde gerçekleşen bu buluşmanın yeni iş fırsatlarına kapı aralayacağına, güçlü dayanışma ağı ve karşılıklı güven ortamı oluşturacağına canı gönülden inanıyorum.
Sayın e, milletvekilimizin de değerli katılımıyla gerçekleşen bu toplantının sadece iş dünyası açısından değil, aynı zamanda Türkiye'nin yurt dışındaki potansiyelinin doğru şekilde değerlendirilmesi bakımından da kıymetli bir adım olduğunu düşünmekteyim. Sizlerin başarıları yalnızca bireysel değil, aynı zamanda ülkemizin itibarı ve ekonomisi adına da büyük bir gurur kaynağı. Bu vesileyle başta Sayın Ali Başkan olmak üzere Avrupalı Kayserili İşverenler Birliği yönetimine ve emeği geçen herkese can gönülden teşekkür etmek istiyorum. Hepinizi tebrik etmek istiyorum. Bu toplantının hayırlara, hayırlı sonuçlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Teşekkürler.
Birliği'nin başkan vekilliğini yürütmekten onur duyduğumu söylemek isterim. Böyle bir güzel çatının altında memleketimize, kendimize, işverenlerimize, bizim gibi Avrupa'da iş yapan insanlara köprü olmaktan da ayrıca mutluyum. Bugünkü yaptığımız toplantıya gelecek olursak benim açımda çok güzel, geniş çaplı bir toplantı oldu. İşverenlerimizin Türkiye'de yapabileceği, alabileceği teşvikler konusunda yapılan İhsan Bey AKİB, AKİB'e verdiği Sayın Milletvekilimizin katılımıyla gerçekleşen bu toplantıda bence benim kendi görüşümce çok güzel, geniş çaplı bir görüşme toplantı oldu. İnşallah bundan sonraki süreçlerde de böyle toplantıları daha geniş çaplı, daha işverikli, daha Türkiye ile Kayseri ile Avrupa arasındaki köprü olacağını düşünüyorum. İnşallah bunu genişleterek adı küçük adımlarla, emin adımlarla ilelebet, ileriye doğru ilelebet büyüteceğimize umutluyum, İnan, inanıyorum.